Hayır. O da hafif. Herkese merhaba. Güzel bir sonbahar. Şunu da açalım. Güzel bir son... Oo, bin iki yüz Adventure. Güzel bir sonbahar pazarından sizleri selamlıyorum arkadaşlar. Bugün Uludağ tarafına gidiyoruz yine. A- arkadaşım Aytek Duke iki yüz elli. Hami abi var. Hami Kaize diye bir YouTube kanalı var. Onda da Svartpilen iki yüz elli var. Husqvarna yine bizim bloktan. Yani üç iki yüz elli K T M diyelim. Uludağ yollarına gideceğiz. Hami abi bir offroad gibi bir şey yapacakmış. Offroad gibi bir şey yapacakmış. Onun motoru biraz böyle daha şey, çünkü lastikleri falan dişli. Öyle bir gün geçirmeyi planlıyoruz. Bir buluşabilirsek. <laughs> Normalde Bursa'da Zafer A V M vardır. Zafer A V M'de buluşacaktık. Biz Görükle tarafından geldiğimizden Çekirge'de dedim ben. Yani nasıl olsa buradan çıkacağız. Ee, şey yapsak olmaz mı gibisinden düşündüm. Çekirge'de buluşup e, yukarı Uludağ'a çıkalım diye düşündüm de öyle olmuyormuş. O Zafer'in oradan yukarıdan bir yol daha var. Ben onu bilmiyorum. Bir kere falan kullanmışımdır belki orayı. Aklımda değil yani. Neyse konum attı, oraya gidiyoruz. Bugünkü maceramızda neler yaşayacağız? Oraya gittiğimizde Hami abinin yanında görüşürüz.
Birader burası da değil be.
Çıkılır be.
Bence bir ileriden çıkalım. Buradan çıkmaz oğlum. Buradan mı uğraşacağız?
Çıkmaz mı ya? K T M bu. <laughs> Abi biz tırmanışı yaptık ya. <laughs> O şuradan Tamam hadi. <laughs> Nasılsın abi? Ee, arkadaşlar ünlü Hamikaze. <laughs> Nasıldı rampa ama? Evet, alışverişimizi yaptık. Yola çıkıyoruz. Ben buradan yolu pek bilmiyorum da öğreneceğiz bakalım. Hami abi rehberliğinde. Zaten o bildiğim yola çıkınca lastikler de umarım ısınmış olur. Yapıştıra yapıştıra gideriz. Oo, bayağı iyiymiş ha burası. Yok ya, ben buradan daha önce hiç gelmedim. Manzara bayağı iyiymiş. Bu dağ yolu dedikleri bu mu yoksa ya? Ben burayı bilmiyordum bak. Daha önceden. Hami abi viraja iyi giriyor. Beni korkuttu. Alamayacak gibiyim virajda onu. Eyvah. İnşallah ona yetişmeye çalışırken gaza gelip yapışmayız yere. <laughs> Ya bir de ben bu yolları bilmiyorum ya. Böyle bilmediğim yolda ben çok tedirgin oluyorum ya. Arkada Aytek, önde Hami abi, ortada ben. Abi bak bilerek geçmiyorum seni ha. <laughs> İzliyorsan duy. Bildiğim virajlara geçince, gelince virajda geçeceğim. Hop, kısa viraj. Severiz. Oo, buraları güzelmiş ya. Ha, heh, şimdi geldik, tamam bildim. Şimdi yaktım çıranı Hami abi. <laughs> Buraları bilirim. Tabii ki de risk almadan arkadaşlar, eğlene eğlene gitmek ya amaç. Bir süre böyle gidelim. Buraları çünkü şey, tek şerit ve dar yollar. Şu virajda geçmeye çalışsam mesela araba geldi. Pat diye patlatabilirim araba. Ne onu ne kendime riske atacak bir durum teşkil etmem. Abi oradan ben geçmem. <laughs> Bak gördün mü? Araba geldi. Bakacağız. Açıksa eğer önümüz açık. Basabiliriz. Biraz da ben öne geçeyim. Açık yollara geldik. <laughs> Bak ıslak. <laughs> Güzel bir an bekliyorum ya geçmek için. <laughs> Yoksa amacımız hız değil yani, böyle yaldır yaldır gitmek değil. Oo, önde bayağı araç var. Uzun bir viraj.
Arkası ufak ufak attı. Hayır. O da hafif. İşte virajda belli olur iyi motorcu. <laughs> Öyle Hami abi. Düzlükte geçmesi değil o. <laughs> Tam bir offroad ya. Yani şu motorla girmediğim daha neresi kaldı benim? Allah Allah. Vallahi var ya, ince bir offroad yaptık. <laughs> Lastikleri bir temizleyelim. Viraja yatacağız. Aytek'in viraj çizgisine bak. <laughs> Ben düzlükte adam geçmem arkadaşlar. Ben virajda geçerim. Bize yakışan odur. Hami abi elli kilo falan geçiyor tabii düzlükte. <laughs> Aynı motor biliyor ama ben ağırım. Ben adamın iki katıyım.
Abi sen kaç kiloydun? elli falan. Hiç. Düzlükte geçiyorsun ya. <laughs> Tamam. Sen Tamam sen bul bir ya. Şey var ya, piknik yeri. Geçtik mi orayı biz? Piknik yeri var ya. Ha şurası. Oturalım işte şuraya. Benim küçüklüğüm böyle yollarda geçti. <laughs> Bak senin egzoz da benim gibi.
Ne anlamda?
Pa- patlıyor.
Alttan mı? Biraz çatladı ama şu an.
Uludağ'a geldik. Kahvaltımızı yapıyoruz. Tam bir gariban işi.
Gariban sofrası.
Aç önünü de şöyle Alem K T M'ci. Abi tişörtlerimiz nasıl?
K T M Racing.
Aa ben yeni fark ettim lan. Red Bull, K T M.
Çok iyi değil mi?
Bunun Husqvarna'sı yok mu?
Var, var galiba.
Var mıydı be? Var değil mi?
Var, her marka
Nereden aldınız?
Ucuz bir de iki yüz yetmiş lira mı ne?
yapıyor ya.
Ha, olabilir. Bautista gibiyim ben izliyorsan.
<laughs> Aynen. Ben de toprak ya.
Ha. <laughs> Doğru, toprakta boy da var. Hayret lan.
Bu offroad'da mesela sekiz kere stop edişim çok izlenirdi bence. Arkaya efekt koyacağım ama böyle gay.
Buraya
Gel.
<laughs>
bunu yeni görüyorum ha.
Yemeğimizi yedik. Hami abi bir offroad yapıyor. Nerede be o? <laughs> Offroad'a çıktı. Ee, dedi bir de yukarı gidelim. Şey, bakacak tarafına gideceğiz. Biraz orada takılacağız. Motorlar <laughs> soğudu, lastikler soğudu. Ama şu an lastikler var ya aşırı soğuk ya. Hiç viraj yapılmaz şimdi. Hami abi nerede?
Yok. <laughs> Çok iyiydi lan.
<laughs> Ya mübarek ya. <laughs> İyi uçuyorsun kaçıyorsun ha. Arazi seninse asfalt da benim Hami abi. <laughs> Vay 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 vay. Geçen geçen o be. Oo, Aytek de iyi yaptı. Basın basın.
Virajı neşter gibi kesti be. Toprak Razgatlıoğlu. Ben de zayıf ve hafif olduğum için Bautista. <laughs>
<laughs> Üşüdüm.
Duke iki yüz elli ile viraj kapışması. Adam güzel giriyor. Alışmış. Ver yeni, ver yeni, ver, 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 ver. Bu da biraz ıslak.
Oo. İleri mi?
Düz düz, sağlam mı? Ne hangisi?
Nereye? İleri mi? Tamam, bu şey sarı alan teleferiğin orası. Yok, orada öyle bir yer yok. Ya da var. Var var. Gel abi. Burası kışın arkadaşlar öyle güzel oluyor ki. Ki bence şu anda da çok güzel. Abi burada köpek yoktur da ayı falan vardır. <laughs> Sen gir çık, biz buradayız. Adam keyif alıyor ya. Yo, oraya girecek. Girmesi daha zor ya. Vallahi Uludağ'ın enteresan yerlerine geldik arkadaşlar. Ya şu motorla yapılmayacak şeyleri yapıyoruz yani gerçekten. <laughs> Abi sen girdin de. <laughs> Bende sıkıntı yok. Tekerin döndüğü her yere girer çıkarım. <laughs> Fotoğraf çekelim. Aynen. Şurada mı duralım? Dönmeye gerek yoktur. Ayarlayacağım ben. Burada biraz fotoğraf çektik, video çektik. Herkes kendi şeyine ayrıldı. <laughs> Aytek orada. <laughs> Ee, Hami abi oradan. Herkes bir şekilde inmeye çalışıyor. Medeniyete. Sal geriye sal, bir şey olmaz, sal.
Geriye sal. Sal sağa doğru. Aynen. Sal sağa döndür. Yok yok geriye doğru. Şuradan inersin. Şu an şu duman gibi gözüküyor ama bildiğiniz sis. Ya tam şu an sis çöküyor mesela buraya. Şu an sisin içinden geçiyoruz. Tam olarak sisin içindeyiz ve aşırı iyi duruyor. <laughs> Mesela Bursa'da şey hava açık. Burada böyle. Bursa'da yukarıdaki bulutların içindeyiz şu an. Bu yukarıda görünen. Acaba? Yok. Neyse gerek yok. Zaten geldik. Şurası şey tepe. Ee hani Bursa? <laughs> Ha?
Ya sen üstünün sonuncususun yemin ediyorum.
Evet arkadaşlar, Husqvarna Svartpilen'e bindim şimdi. Hami abinin motoru, gazında boşluk var. Bakalım nasıl olacak viraj bunda. Çok garip oturuşu. Ha bunda quick shifter vardı sahi. Oo. Çok garip bir motor. Ne bileyim böyle limuzin gibi ya. Benim motorda böyle içinde gibi hissediyorsun motorun. Boşluğu var ama bayağı şeyinde. Virajı nasıl acaba?
Şu egzozun patırtısı çok iyi ya. <laughs> Gerçek bir motora binince. <laughs> Daha önce binmiştin ya ya bir tur.
Çok farklı karakter ya. Ama binme binme gene unutuyor insan.
Değil mi? Evet. Seninki çok yumuşak geldi. Evet arkadaşlar. Bakacak restoranda çayımızı kahvemizi içtik. Bisküvi yedik. Şimdi geri iniyoruz. Oh. Bayağı serin ha. <laughs> Güzel verimli bir gün oldu. Ormanın içine girdik. Viraj yaptık. Daha ne yapalım? <laughs> Aytek de iyice gaza geldi. Bugün Aytek sınırlarını bayağı aştı ya. Normalde bu kadar viraj yapmıyordu. Tabii biz yapıştıra yapıştıra gelince tempoya uydu. Ah Uludağ. İşte Uludağ'da yazın böyle gözüküyor. Şu oteller, otellerin şuraları kayak pistleri mesela. Normalde işte kışın şu yeşil gördüğünüz her yer kayak pisti. <laughs> Şuraya da muhtemelen bir şey açıyorlar, yani boru falan kanal geçiriyorlar ya da yeni bir otel yapılacak sanırım, onun altyapısını ayarlıyorlar. Oha oha. <laughs> Ne yaptın? Niye öyle oldu?
Beklemediğim keskinlikte geldi. Çektin mi? <laughs>
Çekmem mi? Böyle böyle gidiyor. A B S'yi açtıydım ben. İyi ki de açmışım. Aynen. Aman abi. <laughs> Bakışı kaçırma. Ya adam düşüyordu ya. Muhtemelen o bakışı kaçırdı. Bir kere böyle o virajdan kaçıyormuş gibi ol- olduğunu hissedince bakışın kaçıyor hep. Abi artık limitini biliyorsun. Bas ya ona göre. Artık limitini biliyorum diyorum. Bas işte. Nerede patlayacağını biliyorsun. <laughs>
Artık limitini biliyorum diyor, bas diyor.
Şu virajda uygun olursa geçeceğim. Aa, geçemedim. <laughs> Çok iyi fren. Evet arkadaşlar, fena bir gazlama oldu. Bayağı iyi gazladık. Sinirimizi, stresimizi, sinirimizi, stresimizi attık. Kapıştık. <laughs> Ee, bu videodan da bu kadar olsun. Çünkü çok dolu ve güzel bir video oldu bence bu. İyi virajlar da yaptık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.